Merhabalar. Bugün biraz hesap dışı bir konu üzerinde duracağım. Daha doğrusu planlamıyordum şu anda bahsedeceğim konudan bahsetmeyi ama işte spontane bir şekilde hayat çıkardı karşıma şu anda bahsedeceğim konuyu. O da şöyle. Boğaziçi İmar Müdürlüğü'ne bağlı olan insanların yaşamış olduğu sıkıntı mı diyeyim, zulüm mü diyeyim, hangisi doğru <laughs> olur? Kelimelerimi dikkatli seçmeye çalışıyorum da zulüm diyeyim ya, hani bu. Çünkü bence zulüm. Bir konudan bahsedeceğim. Eğer Boğaziçi İmar Müdürlüğü'ne, yani Büyükşehir Belediyesi Boğaziçi İmar Müdürlüğü'ne bağlıysa yaşamış olduğunuz yer, muhit, evinizi yaptırırken, tamir ettirirken, evinizi yaptırırken değil, pardon, evinizi tamir ettirirken, yani ne bileyim işte duvarınızın, yani dış cephenizin sıvaları dökülmüş, boyaya ihtiyacı olabilir, boya yaparken çatınızı yaptırıp herhangi bir şey, ister bahçeniz, ister evinizle ilgili, ister evinizin içiyle ilgili, bu evinizin iç, yani evinizin içiyle ilgili kısmı yeni öğrendim. Ben şey zannediyordum yani daha önce, yani ne bileyim işte iskele kurup işte evin dışını mantolama yaptırmak, evin çatısını yaptırmak, ondan sonra bu tip böyle hani görünürdeki yerler izne ve cezaya tabi. Şimdi bunların hepsini farklı, detaylı bir şekilde konuşacağım. Yani hem değerlendireceğim hem eleştireceğim. Sadece bunlarla alakalı zannediyordum ama mantık gereği evin içindeki şeyler de, tamiratlar da izne ve cezaya tabiymiş. Dikkat ediyorsunuz bu iki kelime yan yana kullanıyorum. İzne ve cezaya tabi. Yani izin olması sizi cezadan kurtarmıyor. Çünkü neden? 1983 yılında alınmış Boğaz İmar Yasası ile ilgili bir durumdan kaynaklı. Aslında şeyin özü mantıklı ve makul. Yani Boğaz'da ön görünümde, işte Boğaz çevresinde kontrolsüz imarlaşma olmasın, Boğaz'ın güzellikleri bozulmasın diye alınmış. Öz itibariyle çok mantıklı. Ben zaten kesinlikle serbest, buralarda imar olsun. Ondan sonra işte isteyen istediği gibi hareket etsin asla düşünmüyorum. Hatta çok radikal düşüncelerim bile var bu konuda. Bu bir tarafa. Ama vatandaş burada eskiyen binasını tamir edebilsin. Eskiyen ya çatı, bizim çatımızın bir kısmı uçmuştu. Ne yapacaktık yani? Çatımızı yaptırmayı bize ne yapacağız yani çatı? Evin içine su damlıyordu. Doğal olarak çatıyı yaptırdık. Çatıyı yaptırırken hem izin aldık ama izin almamız çok önemli olmadı. Şey yani İşte ceza şey yapıldı. Ceza ödedik. Ondan sonra evin dışına mantolu yaptırmıştık. Keza aynı şekilde. En son yaşamış oldum. Dedim yani bilmiyordum evin içiyle ilgili de varmış aynı durum. Abimlerin evin içerisinde artık zaruri hale gelmişti tamirat. Yani sular defalarca patlamıştı. Evdeki laminatlar kabarmıştı. Duvarlar kabarmıştı. Fayanslar çok kötü hale gelmişti. O yüzden hem banyo, tuvalet hem mutfağın yapılması zaruriyetti yani. Keyfiyet değil, zaruret halindeydi. Doğal olarak onlar da bu ekonomik durumda kim para harcamak ister yani. Onlar da evindeki bu tamiratı yaptırmak istediler. Yapmaya başladılar. Ev içi olduğu için bunun bir izne tabi olduğunu düşünmediler doğal. Ben de bilmiyordum yani. Evin içi sonuçta bu bir basit tamirat yani. Buna rağmen işte zabıta geldi. İşte kapıya bir şey yapıştırmış. İşte gelip izin almalısınız. Ben izin almaya gittim ama işte daha öncekilerdeki gibi yine bir bedel ödemek zorunda kaldım. Ya bu yani dediğim gibi şeye evet, bu bölgelerin imara kapalı olması evet. Yani %100 katılıyorum. Ama kardeşim artık denetleme araçları çok gelişmiş durumda yani. İnsanların rahatça evlerini tamir ettirmelerine müsaade edin. Uydudan görüntülüyorsunuz zaten. Yani büyük ihtimalle eskiden şöyle düşünüldü yani işte her yere yetişemeyiz. O yüzden buraya ceza koyalım. İnsanlar yaptırma konusunda elini korkak korksunlar, cesaretle hareket etmesinler. Ama artık yani ulaşım iletişim çağındayız yani. Hani çok rahat bir şekilde her yeri görebiliyorsunuz. İnsanlar rahat bir şekilde evlerini tamir edebilsinler. Yani yeni bir balkon eklemedikleri takdirde, yeni bir kat çıkmaları takdirde insanların evlerini tamir etmesinin nasıl bir zarar olabilir arkadaş yani? Bunun mantığa şeyi ne yani? Hani mantığa uygunluğu ne? Yani mantığa uygunluğu yok. Herkes bunun mantıksız olduğunu biliyor. Mesele şu. Mesele bu bir gelir kapısına dönüşmüş belediyeler için, belediye için. Yani bu gelir kapısından kimse vazgeçmek istememiş. Türkiye'deki siyasilerin kim olursa olsun parti fark etmeksizin şeydir yani bu. Kolay para varsa yani vergi, vatandaşın cebine elini sokmak gibi bir fırsat varsa bu fırsatı herkes çok iştahla değerlendirmek ister. Çünkü artı değer üretmedikleri için yani bir kaynak yaratma konusunda becerikli olmadıkları için en kolay yol yani kaynak olarak vatandaşın cebidir. Burada da böyle bir şey var, imkan var. Bu imkandan istifade ediyorlar. Bir de şöyle bir durum var. Hani gidiyorsunuz oraya. Sonuçta yani cezalar da çok aşırı 50, 100, 150, 200 lira değil yani hani yaptığın şeye göre fark ediyor ceza işte.
Şey yapıyorsanız, nasıl diyeyim, işte daha boyutlu işler yapıyorsunuz, ona göre ceza alıyorsunuz. İşte basit şey yapıyorsunuz, tamirat falan, ona göre bir şekilde ama yani 500-600'den aşağı ceza yok. Yani en düşük limit bile böyle. Yani insanlar çok zor para kazanıyorlar. Ekonominin bu durumda olmuş olduğu şeyde. İnsan zaten bir de inşaat yaparken para harcıyor. Zaten insanlar inşaat yaparken para harcıyorlar. Bu bölgedeki insanların belki %40'ı, %35'i ekonomik durumu iyi olanlar bu işte Boğaziçi İmarı, ama %60, %65'i dar gelirli insanlar. Zaten inşaat yaparken zaruretten yapıyorlar bu şeyi, inşaat masrafını. Bir de üstüne siz böyle bir şey yapıyorsunuz. Yük getiriyorsunuz vatandaşa. Ya insaf diyorum ya. Yani bu zulümü artık birisi kaldırsın. Yani yıllarca bu şey vardı. Kimse bunu değiştirmek istemedi. Dediğim gibi yani kolay yoldan belediyeye bütçe çünkü. Ya artık ayıp yani hani artık dediğim gibi hani şey kat çıkıyorsa, balkon yapıyorsa vesaire, yani alanını genişletiyorsa lafım yok. Ama evini duvarının sıvasını yeniletiyorsa, çatısını onarıyorsa, boyasını tazeliyorsa, ya bunları geçtim. Evin içi ya, evin içindeki tesisatı insan yaparken nasıl buradan ceza alır? Bir de şöyle bir durum var yani. Tam Levent Kırca'nın kamerasına müsait bir durum. Seni şey yapıyor yani, kabahatler kanununa göre hani en düşük işte şekilde cezalandırıyor. Ve sana yani şey yani işte çok büyük de bir şey olabilirdi, işte ceza kesebilirdik ama sana işte söylemek istediğim anlatabildim mi? Yani şey de hissettiriyor, vay be de, Allah razı olsun ya yani filan böyle, anlatabildim mi? Hani ceza kestiler ama merhametli, hani kabahatler kanunu yani bir şey de oluşturmuş yani buna bir kılıf da şey yapılmış. Yani ya bunların hiçbirine gerek yok ya. Yazık yani. Yani buna ya vatandaşın belediyesine, devletine, şu, kurumlarının güvenmeye ihtiyacı var. Böyle şeylere tenezzül edildiği takdirde vatandaşın güveni nasıl yükselsin ya? Ya bu artık bu zulümü artık yani şey bundan önceki ya şimdi şöyle İmamoğlu'na şu soruyu soruyorum, belediye başkanımız. Yani ne yenilik mi getirmek istiyorsun? Hani bir daha seçilmek mi istiyorsun? Daha önceki yönetimi eleştiriyordun. Geldin senin döneminde de aynı durum devam ediyor. Sen de aynı şeyden istifade etmeye devam ediyorsun. Ya bunu düzenleyin ya. Ülkede hangi kanunlar değişti arkadaş? Yani ne önemli konularda değişiklikler yapıldı? Ki zaten bu kanunla ilgili de maddeler falan dönem içerisinde büyük ihtimal eklenmiştir, çıkartılmıştır, düzeltilmiştir. Ama artık şu yani şey vatandaşın evini tamir ederken ödemiş olduğu bu yani saçma şeyden, tamirat diyorum bakın. Buna tamirat dediğim gibi yeni bir kat çıkma, balkon şu bu yani bir şey eklemeden bahsetmiyorum. Tamirat. Yani zaruriyet yani.
İnsanlar burada yaşıyorlar. Evleri eskiyor. Tamir ediyorlar. Çok basit. Tamirat, restorasyon, düzeltme, bu bağlamda yapılacak olan şeyden artık vatandaştan bu haracı almayın diyeyim ya. Yani bu ayıp yani, devletin ciddiyetini azaltıyor vatandaş gözünde. Güvenini azaltıyor. Bundan vazgeçin. Yani Sayın İmamoğlu, bu şey yenilik mi getirmek istiyorsunuz? Alın size yenilik fırsatı. Bu şeyden, tamam mı? Vatandaşın lehine bu kanunu düzeltmek için çaba sarf edin. Yani çok, yani hiçbir açıklaması, hiçbir mantığı yok. Son olarak videoyu bitirirken şunu söyleyeyim. Kesinlikle ve kesinlikle bu bölgede yapılaşmaya karşıyım. Her Boğaz'a deniz kenarına indiğimde karşıya baktığımda o Dolmabahçe'nin üstünde, Levent'in ön taraflarında, yani Boğaz'a hakim yerlerde görülen o binalar sanki ruhuma hançer gibi saplanmış ya. Yani her seferinde mahcubiyet hissediyorum. Nasıl o yapıldı, o yapılırken neredeydik biz vatandaş olarak? Kesinlikle karşıyım yeni binalara, yüksek binalara, hiç 3 katlı yüksek, 3 katlıdan yüksek binalara falan. Ama insanlar tamir edebilsin evini ya. El insaf arkadaş, yani bunu artık düzeltin ya. Yani ben zaten nasıl oluyor yani bundan haberdar olan bir bürokrat, bir belediye meclis üyesi bunu hala da devam ettirme konusunda nasıl rahat edebiliyor yani? Belediye meclis üyeleri ne işe yarar? Belediye başkanları siz bunlardan habersiz misiniz yani? Çok basit. Vatandaş burada yaşıyor. Hayat devam ediyor. Bina eskiyor. Binanın içi eskiyor. Rahat bırakın insanlar. Zaten külfet içerisine, bir zorluk içerisine girerek inşaat yaptırıyor. Evini tamir ettiriyor. Bir de siz üstüne şey yapıyor, yük biniyorsunuz. Lütfen bunu vatandaşın lehine düzeltin. Artık ayıp. Dediğim gibi bu konuda bir video çekme planımda yoktu ama ben serde gazetecilik var. Gazetecilik, <laughs> iletişim fakültesi gazetecilik mezunuyum. Yani pratik anlamda gazetecilik yapmadım. Daha çok hep teorik ilimler bağlamında çalıştım ama serde bir gazetecilik, işte bir gazetecilik şeyi var, hassasiyeti var. Zaten karakter olarak da böyle haksızlık karşısında pek susmayı becerebilen birisi değilim. Zaten o sebeple de karşınızdayım yani. Susabilseydim <laughs> konuşmayı tercih etmez, sadece yazmayı tercih ederdim. Daha teorik bir şey çünkü o. Velhasıl bu topa da girmek istedim. Çünkü rahatsız oldum yani bu durumdan. Vicdan olan herkesin, aklı olan herkesin rahatsız olacağı bir şey olduğunu düşünüyorum.
Yani umarım bir yerlerin kulağına gider, dikkat çekilir. Herkes işte bu konuyla ilgili işte belediyeye bir sosyal medyası üzerinden olsun, işte ne bileyim 153 arayarak işte Bayındırlık İskan Bakanlığı'na ulaşmak, belediyeye ulaşmak konusunda herkes bir şey yapabilir, çaba gösterebilir. Ben kendimce karınca misali bir bu şey yangına bir su taşıyayım dedim tabiri caizse. Umarım bir farkındalık yaratabiliriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.